Hayırlı akşamlar. Hoş bir İstanbul akşamından. Ofiste artık analizler yüz yüze oluyor, online oluyor. Videoyu da orada çekince artık aman be diyorsunuz. Ben de öyle aman be dedim. Kanlıca sahildeyim. Burada koştuğumuz aslında geçen sene koştuktan sonra yüzdüğümüz, sonra tamamen işin yüzmeye döndüğü alan aslında burası. Bakın burası, şöyle göstereyim. Çıktığımız yer aslında burası yazın çıktığımız yer. Burası arkadaşlar inanılmaz bir akıntı olan bir yer. Bu aşırı akıntı çok hoşumuza giden bir yer değildir aslında. Burası işte Çakalburun diye de geçer. Çok akıntısı olan bir yer. Yani öyle ki şuradan atladığınızda gözükmüyordur tabii de hemen geldiğiniz ve böyle aşağı doğru Kanlıca'ya doğru gittiğiniz bir yer. Şurası Çubuklu İskelesi. Velhasıl yazın sürekli burada yüzdüğümüz yerdir. Kışın da aslında yüzmeye çalıştığımız yer. Bu sene çok gelemedik artık. Ofis dolayısıyla sabahları bir koşturmacı oluyor. Ama şöyle insan rahatlıyor. Bakın size şeyi de göstereceğim. Manifesti göstereceğim size. İnanılmaz bir manifest olayı. Hatta bunu söyleyince eşim şey demişti. Hani bir tabir var ya, senin manifest şaka mı diye. <laughs> Gerçekten öyle. Şimdi şurada daireler var. Yani özel mülk aslında, hoşuma gitmiyor böyle şeyler ama sadece göstereceğim. Bakın şuradaki iki mülkü görüyorsunuz. Yani daireler. Biz de burada yüzerken yazın, şurada, şu banklarda. Burada yüzerken dedim ki ya şurada bir ofisimiz olmasın mı yani? 3 gün sonra <laughs> burada bir arkadaşımız oturuyormuş. Dedi ki ya burada kiralık bir yer var <laughs> falan. Süper dedim, harika yani, durağa yakın, deniz kenarı çok güzel ama daireler çok küçük ve kullanışsızdı. Vazgeçtik o yüzden. Gerçi sonradan zaten alamıyorduk, kiralayamadık ama kiralasak bile küçüktü yani, kiralamazdık bunu. Şimdi niye bunu söylüyorum? İnsan bir şeylerin yanına düşüyorsa eskaza, bu eskaza değildir. Oraya ulaşabilme potansiyeli vardır. Sadece istemeli ve sonrasında karışmam. Ya gerçekten böyle. Bugün mesela Melih'le yine bir şey konuştuk. Ve akabinde o kişi konuştuğumuz kişi bizi aradı. Bakın bir de bir şey göstereceğim. Burada adını unuttum. Yazın yanımıza gelen bir evsiz kendine burayı mesken ediniyor. Niye bunu sessiz söylüyorum? Duyup da gururunu incitmek istemiyorum, duyurmayayım diye. Bir ikincisi ise dünya o kadar büyük ki ve dünya o kadar küçük ki.
Yani hayatın öyle farklı noktaları var ki o farklı noktaları görmekle biz bazı şeylerin farkına varıyoruz ve biz bu farklı noktaları görmemekle bazı şeylerin farkındalığından kaçıyoruz. Burada şey demagojisi yapmayacağım işte hayat şöyle falan. Hayır, bundan bahsetmiyorum. Hayat bir şekilde devam ediyor. Hayat bir şekilde herkes için akıyor. Herkes için farklı aksa dahi herkes için devam ediyor. Şunu bir yere koyup o şekilde konuşmak istiyorum. Velhasıl kimi sıcak yatağında bir derdi olur, kiminin başka. Ama mesele dert değil arkadaşlar. Mesele nedenselliği uygulamak. Şimdi bir tane YouTuber var. Çocuk hep kaderi sorguluyor. Diyor ki yani çok dünyanın şanslı, farklı yerlerinde şanslı insanlar var diyor. Ve bir bakıyorsunuz dünyanın diğer yerlerinde o şansı bulamayan insanlar var diyor. Şimdi ne olacak? Bu şansla ilgili durumda yani. Veya şans mı bu? Kişi burada, şurada bankın altında yatıyor. Kimisi de şurada hemen Sabancı'nın binası var. Şimdi kader noktasında bu ne? Neyi ifade eder? Adaletsizliği mi? Bir adaletsizlik mi var burada? Bence burada bir adaletsizlik yok. Çünkü mesele esasında var olmak. Yani kişi varsa burada bir adaletsizlikten bahsedemeyiz. Eğer kişi yoksa evet burada bir adaletsizlikten bahsederiz. Lakin varlık üzerine konuşabildiğimiz ve yokluğun üzerine bir hesap soramadığımız için yani şu niye yok diyemiyoruz. Yani şu niye yok dersek o aslında vardır ki yokluğundan bahsedebiliriz. O yüzden esas Allah'ın muhatap almışlığıdır mesele. Düşünsenize rüyada görüyorsunuz ve rüyada altınlarınız var. Diğer arkadaşınızınsa hiçbir şey yok. Çarıkla geziyor. Sonra uyanıyorsunuz. Rüyada altınlarınız vardı, arkadaşınızın yoktu. Adaletsizlik miydi? Adaletsizlik miydi? Rüya yahu bu. Uyanınca bitiyor. Dünya hayatı da öyledir. Burası bir uyku yeri. Biz uykudayız. Uyanınca, yani ölünce uyanacağız. O yüzden rüyadaki altın, hatta şöyle söyleyeyim. Rüyada çok altının varsa ve uyanırsan o hayattan uyandığın için çok üzülürsün. Burada da çok zenginsen. Burası işte birkaç dakika diğer hayata göre. Bir uyanacağız. <laughs> Altını olan eğer o tarafta fakirse eyvah. Çok sıkıntı çekecek. O yüzden bu konuya böyle bakmak lazım. Esas konumuz bu değildi ama. Esas konumu, yani bu konuyu bu yüzden açmadım. Bu videoyu. Aslında bu videoda bahsedeceğim şey hayal kavramıydı. Aslında yine buraya bağlandı ama Hayal görmek ve gördüğümüz hayalin rüyayla bağlantısı ve aslında rüyaların ve hayalin bu hayattan daha canlı olması. Bundan bahsetmek istiyorum. Aslında videonun konusu oydu ve 6 dakika boyunca konuya bir türlü gelemedim. Böyle olunca da sinirleniyorum. Ufaktan, çok değil. Ya böyle olması lazım demek ki. Ama buraya niye geldim onu da söyleyeyim. Orada inanılmaz ses çıkıyordu. Arabalardan, burada duvar onu engelliyor. Kameram durursa şayet buradayım. Lütfen durur musun? Çok teşekkür ederim. Evet, bence çok iyi. İyisin değil mi? Evet. İnsanın biraz daha hayal ve rüya kavramıyla alakalı ve hayalin bu hayattan daha gerçek, rüyanın bu hayattan daha gerçek olmasıyla alakalı. Rüyalarını, hayallerini kısa tutmaması, rüyalarını iyi yorması, hayallerini kısır tutmaması gerçeği aslında bize bunu kanıtlıyor. Yani mutlaka bizim bu noktada hayalimizi, hayalin yanı sıra rüyamızı iyi yormayı, bunlar eksik edilecek şeyler değil. Tam tersi göz ardı edilecek şeyler değil. Çünkü insan bunları ne kadar göz ardı ederse o kadar problem oluyor. Bir yandan da şeye bakıyorum arkadaşlar, kadrajdan çıktım mı diye. Kısacası bizim her halükarda hayal ile ilgili, kurduğumuz hayallerle ilgili, yaptığımız işle alakalı, rüya ile alakalı bu durumları iyi değerlendirmemiz gerek. İmam Gazali Kimyayı Saadet'te bahseder. Rüya ve hayal bu hayattan daha gerçektir der. Çünkü her halükarda insanlar hayatta uykudadırlar. Ölünce uyanırlar. Biraz önce anlattığım konunun tamamen kaynağı bu aslında. Aile geçiyor ve onların kadraja girmesini istemedim, o yüzden duraksıyorum. Evet. Şöyle İnsan ufka sığmıyor değil mi? Nasıl yani, bunların hepsi uykuda gördüğümüz şeyler mi? Ne acayip hayat. Bunların hepsi uykuda gördüğümüz şeyler. Kısacası hayal ve rüyanın bu gerçeklikle alakalı durumundan bahsetmemi istediğiniz için aslında bu konuyu açtım. Ve evet, bu konu tamamıyla Bizim idrakimize kalmış bir konu. Çok kısa bahsetmiştim. Bununla ilgili açacağım konuyu aslında Kimya-i Saadet'ten birlikte okumayı planlıyorum. O şekilde açacağım. Ama burada esas geleceğim nokta, bir türlü gelemediğim nokta. Odağım dağıldı, özür diliyorum. Çünkü burayı kesmeyeceğim biliyorsunuz. Artık hiç umarım sabredersiniz. Yani sizin sabrınıza güveniyorum. Aile geçiyor diye acaba rahatsız olurlar mı diye endişe ettim. O yüzden takıldım. Velhasıl hayallerinizi asla kısa tutmayın. Ve güzel düşünmekten asla geri durmayın. Çünkü İbnül Arabi'nin dediği gibi, İmam Gazali'nin dediği gibi, özür dilerim. Nasıl dağıldıysam Arabi'ye geçtim. Rüya bu hayattan daha gerçektir. Çünkü rüya yarı uyanıklıktır. Çünkü insan ölünce uyanır. Rüyada yani uykuda ölümün yarısıdır. O zaman yarı uyanıklıktır. Bu hayattan daha gerçektir. Orada gördüklerimiz önemlidir. Hayalde gördüklerin de önemlidir. Ne alaka? Hayalde gördüğün tabii ki de önemlidir. Çünkü hayal ettiğin şey, mesela sembol ilminden bahsederiz. Biz sembol ilmiyle alakalı kurduğunuz ve kurguladığınız semboller rüyayla neredeyse aynı şeydir. Ve onları iyiye yorduğunda ve iyi sembolleri kafanda çevirdiğinde onlar öyle tezahür edecekler. Ne oluyor o zaman? O tezahürün neticesinde senin hayatına iyi yansımaları oluyor. Üç boyutlu aleme iyi yansımaları oluyor. Mesela bu üç boyutlu aleme iyi bir yansıma. O iyi yansımanın neticesinin alınması. Kısacası hayalleriyle ilgili kendine kötü davranan, rüyası da kötü olacaktır. Düşüncelerini kötü tutan, hayatında iyi şeylere rastlayamayacaktır. O yüzden iyi şeylere mi rastlayacağız? İyi düşüneceğiz. İyi hayaller kuracağız. Ufkun te ötesine koyacağız hayalimizi. Misafiriz yahu. Ne yaptıysak yaptık burada. İyi anlamdan bahsediyorum. Kendini geliştirme anlamından bahsediyorum. Ne yaptıysan yaptın. Başarısızlıktan korktuğun için olmak istediğin kişi olmaktan vazgeçmen çok mantıksız. Rüyasında uçma ihtimali varken uçmayan, ne bileyim, ne derler ki ona, enayi mi derler? Burası da rüyadır. İnsanlar ölünce uyanırlar. Uyanmadan önce uç yahu. At oltanı en öteye. Durma. Yani bütün konu aslında bunun içinde ama sizi 10 dakika 11 dakika biraz gezdirmiş oldum. Görüşmek üzere. Arabaya doğru yaklaştım. Hatta şöyle göstereyim. Gösteremedim. İstanbul bir sabaha karşı böyle güzel. Bir de böyle soğuk havaların neticesinde insanların evlerinde ve arabalarında olduğu zaman. Ha, güzel, İstanbul hep güzel canım. Şurası Avrupa. Nasıl alışmışız değil mi? Oysa ne büyük imtiyaz yani. Ne büyük ayrıcalık. Görüşmek üzere.